El Pasezars erkek hazır giyimin sunduğu Nil'in Dünyası başlıyor.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda.
Doğal güzellikleriyle, tarihiyle bir açık hava müzesi ve tam bir Osmanlı şehri. Savaşta yaşadığı acılarla gündeme gelmiş ancak kendi küllerinden yeniden doğmuş, savaşın izlerini silip atmış bir şehir. Doğal güzellikleriyle, kültürüyle, tarihiyle Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'dayız bu hafta. Her bir köşesinde bir Osmanlı dokusunu andıran, Osmanlı dokusunu yaşatan Saraybosna'da Nil'in Dünyası turumuz başlıyor. Şimdi neler yapmışız, nerelere gitmişiz? Şöyle bir izleyin, sonra yaslanın koltuklarınıza, tarihi ve doğal güzellikleriyle Bosna Hersek turumuz başlasın. Kaçınılmaz olarak gezinin başlangıç yeri kesinlikle Başçarşı olmalı. Doğu'nun taşıdığı izlere en güzel örnek de bu Başçarşı. Osmanlı Çarşısı olan Başçarşı. Welcome to Raphael's Magic Shop. <laughs> Saraybosna'nın en önemli camilerinden birisi olan Gazi Hüsrev Bey Camii'ne geldik. Başçarşı'nın hemen orta yerinde Moriçe Han isimli bir kervansaray bulunuyor. Saraybosna'ya kadar gelinir de Bosna Hersek'le özdeşleşmiş olan Mostar Köprüsü'ne gelinmez mi dedik. Her taraftan sular akan, işte otantik, o Osmanlı dokusunu yansıtan otantik evler bulunuyor. Biz de şöyle ilerleyelim bakalım biraz daha köprüye doğru. Geldik ünlü meşhur Bosna Hersek'le özdeşleşmiş olan meşhur Mostar Köprüsü'ne.
Böyle mağara gibi bir yerin içerisine şey yapmışlar, çok güzel restoran yapmışlar. Bosna Hersek'teki ilk durağımız Saraybosna, altı yüz on dokuz bin kişilik nüfusuyla Bosna Hersek'in başkenti ve en büyük kenti. Saraybosna ayrıca Sırp Cumhuriyeti'nin de hukuki başkenti. Bu bölgedeki ilk yerleşim kalıntıları tarih öncesi döneme kadar uzanmasına rağmen modern şehrin ortaya çıkışı on beşinci yüzyılda Osmanlıların bu bölgedeki hakimiyetiyle birlikte başlar. Osmanlıların bin dört yüz altmış üçte bölgeyi ele geçirmesiyle şehirde büyük bayındırlık faaliyetleri başlar ve bunun sonucunda Saraybosna Türklerin Avrupa'da kurduğu en büyük kent olur ve bu durum bugün de geçerlidir. Kaçınılmaz olarak gezinin başlangıç yeri kesinlikle Başçarşı olmalı. Çünkü Başçarşı bin dokuz yüz doksan iki doksan beş yıllarında uzaktan atılan bombalara rağmen kendini yenilemiş bir Osmanlı çarşısı. Zaten her tarafında Osmanlı tarihten kalma Osmanlı eserlerini görmek mümkün. Şöyle bir Başçarşı'ya doğru tur atalım bakalım Başçarşı'da neler varmış.
Ώσπου να σ' αγαπήσω, ράντιλε, ώσπου να σ' αγαπήσω.
Burada sokaklarda gezerken her yerde savaşın izlerine rastlamak mümkün. Çünkü burada dediğim gibi doksan iki yıllarında uzaktan atılan e, uzun menzilli tüfeklerle, bombalarla, yukarıdan atılan bombalarla e, burası oldukça tahrip olmuş, tahrip edilmiş ve onun izlerini hala taşıyor çarşıdaki binalar. Dediğim gibi uzaktan atılan uzun menzilli tüfeklerle buradaki e, birçok bina doksan iki doksan beş yılları arasında e, savaşta tahrip edilmiş ve binaların her birinin üzerinde böyle gördüğünüz gibi o savaşın izlerini görmek mümkün.
Καινούρια αγάπια αγάπησα ράντιλε, καινούρια αγάπια αγάπησα ράντιλε, παλιά δεν αστοχέ.
Bu arada tabii böyle bütün sokaklarda nargile kafeler bulmak. E, e, malum Osmanlı şehri dedik ya, nargile olmazsa olur mu? Böyle Saraybosna'da Başçarşı'da gezerken bütün sokaklarda şöyle bir nargile keyfi de yapabilirsiniz yani. Olur da Saraybosna'ya yolunuz düşer ise.
Παλιός μπλοκός με σέβεται ράντιλε, παλιός μπλοκός με σέβεται ράντιλε, καινούριος δεν ταμιέται Ρατήλε, καινούριος δεν ταρνιέται.
Hi.
Hi.
Where are you from?
From Sarajevo. I'm born here.
Ah, you born here.
Yes.
Ha, burada doğmuş. Buralıymış. Şimdi buralıya da <laughs> Saraybosna nasıl diye de sorulmaz ki. Uh, what's the favorite? We are come from Turkey. And what's the favorite uh, in Sarajevo? What's the favorite thing?
Thing or stuff?
Anything else? <laughs>
What's favorite? What's you mean? What's mentioned? What you think about when you mention Sarajevo? When people think about Sarajevo, we have excellent food, coffee, culture, music.
Ben şimdi <laughs> I have to translate for my audience. Ee, şimdi ben sordum, dedim ki madem turist değilsin, burada doğmuşsun, biz burada ne yapabiliriz? Buranın ünlü meşhur şeyi nedir dedim. O da e, tabii her şeyi saydı bize. Müzik dedi, kahve dedi, yemek dedi, her şeyimiz tarihimiz dedi. Tabii ki en önemlisi de tarihi e, meşhur dedi. Sağ olsun bize yardımcı olacak, böyle geldik oturduk şap diye yanına. Okay. Uh, have you been in before uh, in Turkey or Istanbul?
No, no, not yet.
What do you think about?
I think it's good.
Did you hear anything else before?
It's good city. It's good city. I know a story about Istanbul. I read some materials, but I know that Istanbul is very famous city or with good culture, people, food, stuff, everything is good.
Aynı şeyleri bizim ülkemiz için de söylüyor. İyi insanlar, güzel sıcak insanlar, güzel kültür. İstanbul'a daha önce gelmedim, Türkiye'ye de daha önce gelmedim ama e, birçok şey duydum.
Similar like us, you're also same we are have.
Yes, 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 I agree with you. Our culture is similar. Yes. Diyor ki e, bizim ülkemizle sizin ülkenizin kültürü birbirine çok benzer zaten diyor. O yüzden de hani birçok şey zaten ülkenizle alakalı duydum diyor. Aynı zamanda herhalde gelmek de istiyormuş. Do you wanna come Istanbul? In Turkey?
I think I this year I will visit Istanbul.
Aa, bu, bu sene gelecekmiş zaten. Okay, we are waiting your visiting in Istanbul.
Thank you very much. Welcome again.
Bon appetit.
Thank you.
Have a nice day. Bye bye. Bunu giy böyle, üstünde battaniye var gibi gez. Oh mis gibi. Eksi on derecede şey e, <laughs> ısıtır, sıcak tutar bu. Halı gibi maşallah. İşte neyse, bunlar e, tipik Bosna kıyafetleriymiş. Onlar e, dediğim gibi gerçekten halı gibi, zaten halı satan bir yerde satılıyor bunlar böyle. Böyle şeyleri var işte, böyle traditional, geleneksel, dokumalı, motifli falan. Nasıl oldu Mahmut abi?
Zamanında Doğu ve Batı Roma İmparatorluğu'nun ayrıldığı nokta bu şehirmiş ve aynı şekilde bu Doğu ve Batı'nın izlerini de hala günümüzde e, görmek mümkün. Yer yer bazı yerlerde Doğu'nun, bazı yerlerde Batı'nın taşıdığı izleri görebiliyoruz ki Doğu'nun taşıdığı izlere en güzel örnek de bu Başçarşı, Osmanlı Çarşısı olan Başçarşı diyebilirim size. Bu arada biz böyle sabahtan beri konuşuyoruz, konuşuyoruz, tamam mı böyle? E, güzel şeyler söylediler. Geçen sene işte neydi adı? I forgot your name. What's your name?
Zerina.
Zerina. Zerina geçen sene İstanbul'a gelmiş, işte çok beğenmiş, bayıldım dedi, yağmurlu gündü dedi, çok şanssızdım falan filan dedi de dedi. Ben de böyle konuşuyoruz. Ondan sonra <laughs> işte meğersem mikrofon kapalıymış. Yani işte oluyor ara sıra böyle şeyler. Ben de size böyle çevirmiş anlatmış oldum bütün konuştuklarımızı. Hi.
Yes.
What is your name?
Vanessa.
Yes, yes. <laughs> Anlamıyorlar tabii. O da diyor ki yes, yes.
Vanessa.
Vanessa, are you student?
Yes.
You study here.
Yes, in Sarajevo. School of, School of Economics and Business.
Ekonomi ve business okuyormuş. Arkadaşımız hem güzel, güzel olduğu kadar da akıllı bir arkadaşımız. <laughs> Merhaba. Ay gelin sizle de bir röportaj. Hemen sattım kızları yalnız. Öyle mi olsun, gelin konuşalım birazcık. Nereden geldiniz, ne yaptınız? Merhaba teyzeciğim.
Merhaba.
Oturduk böyle biz de rahat rahat.
İyi, biz de gezmeye
Buyurun yalnız bu arada kızları hemen sattık. <laughs> Ha şöyle yanaşıyorum yavaş yavaş. Kam kam. Hemen onu da ayıp olmasın diye bir yandan gel gel diyorum. Nereden geldiniz?
Ankara'dan.
Ankara. Aa, ben de Ankaralıyım. Ankara neresinden?
Esat'tan. Küçük Esat'tan, evet.
Esat'tan. Ne güzel. Tam, tam hemşeri çıktı.
Evet.
Siz aynı yerden herhalde.
Van Erciş.
O Erciş.
Ha, Erciş'ten.
Öteki Antalya.
Evet.
O her yerden. Siz de Antalya. Böyle Erciş, Antalya, Ankara. Top, nasıl toplandınız bir araya gel?
Biz isteyerek geldik.
Turla beraber.
Ha, turla geldiniz.
Turla geldik. Evet.
Nasıl buldun? Bugün ilk gününüz mü?
Bugün ilk günümüz.
Ya ilk hemen geldiniz Saraybosna'ya.
Saraybosna.
Dedim size baş çarşıdan başlanır gezi diye. Onlar da herhalde baş çarşıdan başladı.
Başçarşı'dan başladık biz de.
Nasıl buldunuz?
Geziyoruz. Güzel. E, şeye Türk şeysi mimarisine daha çok benziyor yapıları.
Evet değil mi? Zaten Osmanlı'nın kültürlü bir yer yıllarca.
Evet, evet e, bir yer olduğu için çok fazla yadırgamadık.
Evet, yani kendi evimiz gibi bulduk diyoruz.
Evimiz gibi bulduk, doğru.
Ben de aynı şeyi düşündüm gelir gelmez. Hani burada her yerde bir Osmanlı motifleri, o Herkes Türkçe biliyorlar, hem Türkçe konuşuyor.
Ezan okunuyor, çok güzel. Ezan falan okunuyor güzel.
Cami camilere de gittiniz mi? Girdiniz mi?
Girdik.
Siz kaç saattir, bayağıdır buradasınız herhalde. <laughs> Geziyorsunuz.
E, üçten beri.
Hangi camiye gittiniz? Biz de gidelim, tavsiye edin yakınlarda.
Vallahi yol boyunca hangi camiler varsa hepsine girdik çıktık. Resimleri çek.
Oo, bayağı var yani.
Evet, kiliselere baktık. Çarşıları, medreseleri, evet, medreseleri gezdik.
Medreseleri gezdiniz. En çok böyle geldiğinizden beri hani şu çok ilgimi çekti, beğendim dediğiniz bir şey oldu mu böyle?
Daha
Daha tabii yeni, daha yeni, evet.
Ama Avrupa'nın diğer yerleri daha güzel.
Öyle mi?
Burası biraz daha kör kalmış.
Öyle mi düşünüyorsun?
Antalya'ya diyorum mesela böyle.
Evet. Ama Antalya'nın falan hep havası var.
Ama yine de
Yani aşağı yukarı benziyor. Daha Dubrovnik'i falan görmedik ama oralarda ben diyorum ben.
Evet, Dubrovnik'e gidecek misiniz?
Evet.
Peki, kaç gün Saraybosna'dasınız?
yarın dönüyoruz.
Yarın
Yarın akşama dönüyoruz.
E Saraybosna bu kadar yeter diyorsunuz.
<laughs> evet.
Peki o zaman Dubrovnik'te karşılaşırız. Biz de Dubrovnik'e gideceğiz.
İyi, tamam oldu.
Bir de orada konuşuruz sizle.
Aynıymış, evet.
Fotoğrafçıyız Antalya'da.
Öyle mi? Hı hı. Peki şey ne yaptınız? Şey diyecektim. Kebap falan yediniz mi? Burada şurada şey var, Galatasaray futbolcu e, Tarık'ın e, kebapçısı var ileride.
Öyle mi?
Ben de burada reklam yapıyorum. Tarık'ın kebapçısı var ileride. <laughs>
Tamam, gideriz, yiyeceğiz. Bir de Bosna böreği yiyeceğiz.
Hotzik, Tarık Hotzik. Bosna, evet, Bosna, bo, Boşnak böreği.
Boşnak böreği. Hı hı.
Peki o zaman siz bir yedikten sonra bir de inşallah karşılaşırız.
Görüşelim. Tamam oldu. Hadi.
Hoşçakalın.
İyi günler, iyi çekimler.
Bye bye. Aa, iyi günler.
İyi günler, yeah.
<laughs> You learn quickly.
No, I, I, I was watching uh, uh, Yaprak Dökümü.
Aa, ben hemen hemen öğrendin iyi günleri falan dedim ama şey izliyorum dedi.
Uh, Turkish.
Türk dizilerini izliyorum dedi. Yaprak Dökümü'nü izliyormuş. And anything else?
I've learned, yeah, yeah. Yes, ti gledala, Ezel, Ezel.
Just Yaprak Dökümü. Do you know just Ezel. Oo, Ezel'i tabii ki bilirsin yani. Bak işte bak tam diyecektim. <laughs> Mahmut abi seni İmirzalıoğlu zannetmedi. Buradan İmirzalıoğlu'na öpücükler gönderdi. <laughs> I, I agree with you.
Every woman does.
Every woman does. Bütün kadınlar gibi o da işte buradan kimseye değil Kenan İmirzalıoğlu'na selamlarını yolladı. Ben de yolluyorum bu arada. Mirza. <laughs> Okay. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Nice to meet you.
Bye bye. Bye bye.
Saraybosna'nın en önemli camilerinden birisi olan Gazi Hüsrev Bey Camii'ne geldik. Gazi Hüsrev Bey Camii dediğim gibi Saraybosna'nın içerisinde Başçarşı'nın merkezinde en önemli camilerden birisi. Cuma günlerinde bayram namazlarında ilk akla gelen camilerden birisi. Bu cami bin beş yüz otuz yılında yapılmış ve ikinci Beyazıt'ın torunu olan Gazi Hüsrev Bey de caminin içerisindeki avludaki türbede, hemen caminin yanındaki türbede yatıyormuş zaten ve bu cami dört yüz yılı aşkın, cami ve külliyesi dört yüz yılı aşkın bir Osmanlı ruhunu yansıtan bir cami. Hi.
Hi, my name is Rafid.
What's your name? Raf Rafit.
Rafid.
Rafit'miş adı. Nice to meet you, Rafit.
You're welcome.
My name is Nil.
Neil, very nice to meet you from heart.
Da. Where are you from?
I'm from Bosnia.
Ah, I'm from Turkey. I come from Turkey.
You're welcome to Bosnia.
<laughs> Thank you very much. Bosnalıymış. Tam bir e, klasik bir Bosna erkeği bulduk. Evet. Why did you say magic shop? Az önce biz buraya gelirken welcome to my magic shop dedi böyle bir. O yüzden hoş geldiniz benim sihirli e, dükkanıma dedi. Why did you say magic?
<laughs> Because uh, we have like flying kilims and uh, Aladdin lamps, so we call it small magic.
<laughs> Diyor ki çünkü biz diyor uçan kilimler diyor satıyoruz.
It was joke.
Bir de diyor Alaaddin lambası satıyoruz diyor. Where is Alaaddin lamp?
Inside.
Ha, inside. Alaaddin'in lambası da içerideymiş. O yüzden böyle enteresan otantik Alaaddin lambaları, uçan kilimler falan sattığı için buraya benim kendi sihirli dükkanım diyor. Can I see your Aladdin lamp?
Yes, inside, but if you have a flying carpet, you have to say Shubeki Lubeki.
Okay, come. Fly carpet.
Fly carpet.
<laughs> Uçan halılarıyla Alaaddin lambalarını gösterecekmiş bize. Girelim bir bakalım bakalım Magic Shop'una. Welcome to Raphael's Magic Shop. <laughs>
I think it's from your country, from Turkey. It's handmade, yes.
Ha, is, is it from Turkey?
Yes.
Handmade. Hand